Ben Enes Yalçın'la iftarlık 2. bölüm başlıyor. Kanka Ramazan'la aran nasıl?
Güzel abi ya.
Oruç musun?
Orucum çok şükür.
Ey maşallah.
Biraz bastırıyor da açlık, susuzluk.
Sen de maşallah nasıl iri iri adamsın.
Biraz var abi gene.
Sen kaç yaşındasın?
Ben 15 yaşındayım abi.
Aa, 15 yaşında, ben de 27 yaşında.
Yani biz bu şekilde yarışamayız. Mümkün değil ya. Bir şu takıma bak, bir şunlara bak.
Tahmin et kaçıncı sınıf abi?
8.
8.
Maşallah sana. Allah uzun ömürler versin.
Amin abi.
Şöyle kanka, buradan bir tane sen soru çek.
Sor olsun.
Sarı olsun.
Anneni ara, pidenin fiyatını sor.
Hadi sor bakalım.
Babamı arıyorum onun yerine, olur mu?
Hadi baban ara, o da olur. De ki baba pidenin fiyatı ne kadar?
Tamam. Alo baba, müsait misin?
Baba.
Baba bir röportajdayım da şu anda pidenin fiyatı ne kadar?
Pidenin fiyatı normalde yumurtalı 20 lira, düz 15 lira.
Tamam abi, teşekkür ederiz. Şu an Erzurum Gazetesi'nde röportajdayız.
Tamam peki, kolay gelsin.
<laughs> Tamam.
Hayırlı iftarlar.
Sağ olasın abi. Hadi. Oradan bir tane iftarlık. Kanka şöyle sana dörtlü bir paket.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Hayırlı iftarlar.
Eyvallah abi, hayırlı iftarlar.
Hadi. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ramazanlarınız nasıl?
İdare eder yani. <laughs>
Sahurda ne yaptınız?
Sahurda yemek yedim, sigara içtim. Sabah için sağlık kalkmak için o yüzden.
Afiyet olsun. Nerelisiniz?
<laughs> Aşkaleliyim ama Erzurumluyum aslen.
Aşkale. Erzurumlusunuz. Peki şuradan böyle bir zarflarımız var. Sorular var içinde. Eğer bilirseniz küçük bir iftarlık vereceğiz.
Şöyle
Evet. Aşkale'den hemen.
üç tane eski yer mi söyleyeceğim?
Eski ve yeni isimleriyle.
Nahiye Gölveren var, Gölveren oldu.
Tamam.
Kızılcık Köyü Dereköy oldu herhalde.
Tamam.
Bir tane daha söyleyeyim.
Hadi Aşkale'den.
<laughs> Aşkale'den olsun. Sarmaşık Köy herhalde şey oldu ya.
Ne oldu?
Kızılcık Köy müydü bir şeydi ya.
Kızılcık dedi, sarmaşık dedi.
<laughs> Şık dedik. Son bir tane kaldı herhalde.
Evet.
Gelmiyor <laughs> aklıma.
Siz Aşkale'lisiniz.
Ama olmuyor. <laughs>
Tamam, bir ipucu vereyim. Çayköy'ün eski ismini.
Şey, dilimin ucunda gelmiyor. Bir yer daha vardı ya.
Tamam, Ilıca'dan bir isim söyleyeyim. Son. Siz de bu arada düşünün. Zuvans'ın yeni ismini.
Suvas yok, duymadım hiç.
Gelin Kaya'ydı. Siz de bu arada düşünün. Hadi son saniyeler.
Dereköy vardı, Kızılcık vardı. Bir de Cavurların köyü vardı Sarıbaba da. <laughs> Oranın Sarıbaba.
Sarıbaba. Eski ismi?
Şey bir şey taşı değillerdi ya.
Şey. Ne taşı?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Kaybettiniz mi? Çok fazla size iltimas sağladım.
Aynen. Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yayınlayabiliriz değil mi?
Evet.